Montaigne'in denemelerinden birkaç cümle. Eğitim sistemimizi düşündüğümüzde bu sistemin ne öğrencileri ne de öğretmenleri daha akıllı yaptığını, onlara bilgi yüklemekle yetindiğini görüyoruz. Sadece kafalarımızı bilgiyle doldurmayı amaçlıyor. Ne akıl yürütme umurlarında ne de erdem. Aslında sorgulanması gereken kimin daha çok öğrendiği değil, kimin daha iyi öğrendiğidir. Sadece hafızalarımızı doldurmak için çalışıyor, idrak ve vicdanı boş bırakıyoruz. Sadece şimdinin ilmiyle meşhur olduğumuzu ne geçmişte var olmuş ne de gelecekte var olması muhtemel ilimle ilgilendiğimizi düşünmüyorum. Evet, bugünün Türkiyesine ne kadar benziyor değil mi? Tarih tekerrür mü ediyor? Biz mi ibret almıyoruz?